Allah! Takıldım. Lan! Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et. Takıldım buraya. Ah, bo boğuluyordum. <laughs> Allah'ım. Çok pis takıldım. Eyvah. Şuna bak. Allah'ım Allah'ım. Allah çok iyi. Ben buradan nasıl ineceğim? Bilmiyorum. <laughs> Dondum. Çok fena bir durumda kaldım. Eyvah eyvah. Ben buradan bir şekilde inmem lazım. Durun, boğuluyordum az önce. Aa! Daldım çıktım içeri. Şu ağaçtan kurtulmayayım. Şu ağacı kurtartırsam. Hadi hadi. Ya şu, şu, şu. Bırak beni. Heh. Tamam. Kurtarttırdık. Şuna bak ya. Allah bir tane daha ağaç. Bir de. Of. Heh. Şu çok fena. Ona takıldım az önce. Vallahi ayağımı çizdi kesin. Çok pis. <laughs> Ayağım acıyor.
Bak daha yeni geldik ya.
O oltaya takılmayayım. Heh. Veysel. <laughs> Bir girdim ağaca. Vallahi bak. Lan bu ne örümcek. <laughs> Örümcek.
Ağaç değil de taşlar çok fenaydı ya.
He, taşın üstünden geçtim ha tam.
Kaldı sen orada.
<laughs> Taşın üstüne atladım. Ben taşa çarparım diye korkuyordum. Gittim dalların arasına bir girdim var ya. Nasıl korktum lan?
Fenaydı ya.
Dedim gittik, eyvah gittik dedim.
Orası da biraz sıkıntı ha.
En kötü atacaktım botu. Botu atıp ağaca yapışacaktım artık.
Lan ben dedim herhalde burada öleceğim taşların arasında.
<laughs> Kafamı hiç suya sokmadım diyordum.
Vallahi bak o kadar. He?
Kafamı hiç ne güzel suya sokmadan geldim diyordum. Orada dala takılınca <laughs> orada orada var ya, üf, aklım çıktı.
Alabora olmadın değil mi daha? Daha alabora olmadın değil mi?
Orada oldum işte.
Oldu mu?
Oğlum <laughs> yok öyle alabora olmadım da. Uf.
Her.
Lan dal bak buna takıldı dal, tamam mı? Kaldım öyle bak böyle duruyorum, gidemiyorum. Dal var altında.
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Dalganın, dalganın ortasında, dalganın üzerinde kaldık gördüm.
Of. Orada kendi kendime konuşuyorum, tamam mı? Bir baktım dayılar var orada. <laughs> Ulan diyordum.
O zaman
O zaman iyice suyun içine girmişti zaten. Arada.
o zaman
Yine güneş gidiyor bak.
o zaman
Oğlum dur dur şunu takayım ben. Ya oğlum yapacak. Ya, görünüyor mu acaba? <laughs> Lan bırak bırak bırak.
hayda.
Oğlum dur. Oğlum soğuk soğuk. Vallahi soğuk lan, dur dur.
La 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 araba alabora olacağım. Konuşamam.
<laughs> Abur abur. Abur abur. Lan oğlum ağaca gidiyorum manyak. <laughs> Oğlum bak. Boğulursak ikimiz boğuluruz söyleyeyim. Ağaca.
Ya
Ayağıma çarpacak. Ha, bırak bırak.
kaldırma ya.
Ayağıma çarpacak.
Bala bala olacağız.
Bala bala. Bak bak biri ocak geldi. Şu an çerez merez bir şeyler alaydık, çitliye çitliye giderdik burada biz.
Market mi oğlum burası?
<laughs> Harbi çitliye çitliye geldik.
Nereye geldik?
Ama az önceki yere bir denk geldik mi? Ne çerez kalır ne kola kalır.
Hiçbir şey kalmaz elinde.
Gel gel tamam. Bak orada da az bir yer var ha.
Bak burada derin ha. Burada bayağı derin.
Şu kollarımın yanları acıdı artık.
Benim de.
Yaslana yaslana.
Vallahi ben şöyle yattım gidiyorum artık.
Arabaya da acı bir şey.
<laughs>
Eyvah.
Bak bunun ortası çukur ya. Ortası çukur olmasa aslında bilersin.
Abi <laughs> bak burası sakat ha.
Eyvah. Arkadaşlar.
Derin ya, nereden gideceğiz?
Donuyorum. Vallahi eyvah.
Tam ortada soldan mı?
Sol, bak soldan ki soldan.
Soldan mı?
Evet, sola çarp. Eyvah, eyvah. Kaya çarpacağım anam ağrıdı. Ah, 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 ah.
Ben oradan gidiyorum.
Bot çarptı bot. Vallahi ucuz yırttım. Ayağım çarpıyordu, dizim çarpıyordu.
Gelemedim ya.
Eyvah. Yeterse gidiyor. İyi. Heh.
Burası neresi?
Şu an düzeldi. Şu ortadaki taşa dizim vuruyordum.
Burası görünüyor ya.
Dönek var dönek. Sakın inme bottan.
Burası Buralar ne burası?
He? Hiç bilmem ki.
Aa evet orası.
He, aynen, aynen oraya gelmişiz.
Buraların ne yeri geldik lan daha?
Harbiden sığır öğrenine yeni geldik. Ya buraların bazı isimleri var. Hani siz belki biz mesela burada konuşuyoruz. Sığır öğreni, değmen geçleri, Evgaya falan konuşuyoruz da siz bilmiyor olabilirsiniz. Hani bunlar bu mevkilerin isimleri. Buraya sığır öğreni diyorlar mesela.
Burası var ya bak şurası.
He.
Ben burada daha önce yüzdüm. dört metrede üstünde burası.
dört metrenin üstünde.
Üstünde.
Nasıl ölçtün?
He?
Nasıl ölç, ölçtün? Konuşamıyorum soğuktan. Nasıl ölçtün?
Sırıkla.
He, <laughs> sırıkta.
Benim boyum bir yetmiş altı mesela.
Hmm.
Batırdım sırığa, ölçtüm.
Vay be.
Yanımızda metre taşımıyoruz kardeş.
<laughs>
Burası sakat.
Bak.
Ama burası alçak. Alçak olduğu kadar acımasız.